Merhaba arkadaşlar, veri yapıları ve algoritmalar derslerimize devam ediyoruz. Bu bölümümüzde LeetCode'un 100 numaralı sorusu olan Same Tree isimli soruyu çözeceğiz. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Biliyorsunuz bir önceki bölümümüzde BFS konusunu görmüştük. Demiştim ki diğer bölümümüzde DFS'e devam edeceğiz fakat bunun bir hani seri olması için daha çok biraz da aralara soru çözümü atmaya çalışıyorum açıkçası. Hani konuyu görüp direkt sorusunu çözmek için. Yoksa zaten biz konularımıza devam edeceğiz. Belki birkaç soru daha çözerim çünkü güzel sorularım var elimde şu an. LeetCode'da zaten biliyorsunuz bir sürü soru var. Bunları da çöze çöze ilerleriz zaten. Şimdi sorumuz aslında ne? Bakalım bir isterseniz. Same tree sorusu 100 numaralı sorudayız. İsimden de anlaşılacağı gibi aslında bir ağaç sorusu. Şimdi soruyu bir okuyalım aslında karışık bir soru değil zaten. Anlamı da olsun, kodu da olsun. Hatta kodu tahmin edeceğinizden çok daha kolay bir kodu var. Şimdi bir okuyalım mesela ne diyormuş. İşte diyor ki given the roots of two binary trees P and Q diyor. Yani P ve Q binary tree'leri veriyormuş. Burada zaten tanımlar bunlar içerisinde. Diyor ki bize aslında hani aşağıdan da örnekten de anlaşılacağı gibi bu şeyler aynı mı değil mi diyor. Yani çok basit soru aslında. Bu ağaçlar aynı mı değil mi diyor. Mesela bakın burada bir örnek vermiş. İşte P ağacımız var. Zaten hani görüyoruz da zaten görmeyeceğimiz için şu an kod biz şurayı anlasak daha iyi bence. İşte 1 2 3 mesela 1 2 3 bunlar aynı. İşte P ağacı varmış 1 2 null. Bu da mesela 1 null 2'ymiş atıyorum. Bu da false dönmüş mesela. Ha, bizden istediğine şu an soruyu anlamaya çalışıyoruz. True ya da false döndüreceğiz. Aynıysa true, yanlışsa farklıysa false döndüreceğiz. Şimdi aslında çözümü bunun iki farklı çözüm var. Yani benim bildiğim iki farklı çözüm var. Bir tane normal öz yinelemeli olan yani recursive. Diğeri de böyle stack kullanarak falan biraz daha karışık olan yol. Şimdi biz bu recursive mantığını sevdiğimiz için ve aslında daha çok bu kullanıldığı için yani hani Big O değerleri de daha düzgün olduğu için diyeyim ve anlatması da anlaşılması da daha kolay olduğu için ben bu recursive tarafından çözeceğim. Zaten çok basit bir kodu var. Şimdi biz siz uğraşın isterseniz zaten beraber de çözelim. Şimdi şöyle ilerleyeceğiz aslında biz. Biliyorsunuz recursive dediğimiz zaman ilk aklımıza gelen şey bizim base case'imiz yani çıkış şartımızın, exit condition'ımızın ne olacağı. Şimdi şöyle yapıyoruz aslında. Şu an uç değerleri düşünüyorum ben mesela. İkisi de null olsa ne olur? Yani ikisi de boş küme olacak. Ha, böyle bir örnek var mı bu arada? Yok, onu da vermemişler. İkisi de boş olsa, ikisi de boş küme olsa, hani ikisi de şöyle olsa iki ağacımda ne olacak? Bunlar aynı sonuçta. İkisi de null, hiçbir şey yok içinde ve true dönecek. Şimdi biz isterseniz buradan bir başlayalım. Bu base case'imiz olarak bunları ayarlamaya başlayalım. Şimdi onu nasıl yazacağız? Yani ikisi de boşsa olayını nasıl devreye getireceğiz? Zaten ikisi de boşsa aynı olacağı için true döndürecek. Diyorum ki if not p or, burada pardon and kullanacağım. Yani p ve işte not q ise, yani burada diyoruz ki işte p ya ve q yoksa direkt bize true döndürecek. Zaten ikisi de none olacağı için ikisi de aynı boş kümeler ve bize true döndürecek. Şimdi diğer bir şartımız ne burada?
Diğer şartımız şu. True değil de bu sefer yani false'lara kaydık artık zaten. Bu basitti. İkisi de boşsa true döndüreceğiz. False'lar da mesela biri boşsa, biri doluysa bu da true, false döndürecek. Çünkü neden? Bunlar zaten aynı olmuyor. Ha, baştan biz bunları yazıyoruz ki diğer hani karışık işlere daha girmiyoruz şu an. Farklı bir if koşulu. If not p or not q. Diyoruz ki işte garanti alıyoruz kendimizi ikisinden biri. Ya da birinden biri none ise farklı ağaçlardır diyoruz buna da aslında. Return false. En başta bunları bir belirliyoruz. Bir de en son mesela ne yazacağız buraya? Bunu unutmamak lazım. Ha, değerleri de şey yapmak lazım. İşte p nokta value eşit değil. Q nokta value ise bunlar da false döndürecek. Çünkü zaten değerler eşit değil. Otomatik false döndürmemiz gerekiyor. Daha ilk baştan bu arada. P ve Q'lar ne zaten? Bunların başları bize head'ini vermişler. Direkt hani P mesela ne burada? Atıyorum şu P şu Q olsun. Bunları görmeyin. Direkt root'umuz mesela 1 ve 1 mesela. Hani bunlar eşit değilse zaten biz biraz sonra yazacağımız fonksiyonu hiç görmeden direkt false döndüreceğiz zaten. O yüzden işte diyoruz ki if p nokta value'nin val'ı ünlem eşit, yani eşit değilse diyoruz. Q nokta value, aşağı geldim, return false. Bu value da şeyden geliyor zaten bu arada. Şu yukarıda bize tanımladığı için şurada bakın. Yani leetcode'da konuşmuştuk. Bunu otomatik tanımlı geliyor. Value da oradan geliyor. Şimdi asıl fonksiyonumuzu yazalım. Burada fonksiyon ne? Biraz kafalar karışabilir burada bence. Çünkü hani şöyle düşünebilirsiniz mesela. İlk baktığınız soruya atıyorum hani BFS'ten mi gitsem diyebilirsiniz mesela. İşte iki tane liste oluşturacağım, iki tane temp node oluşturacağım, iki tane işte geçici values şey oluşturacağım, ayrı ayrı değişken oluşturacağım. Mesela öyle iş çok uzar açıkçası ve doğru da gelir mi bilmiyorum. Hani hiç denemedim bile. Bu göstereceğim yöntem çok mantıklı ama şurası birazcık bir tık karışabilir şu an. Şimdi şöyle diyeceğiz. Return, yani şuraya geldim aslında. Bu şeylerin altındayım, if'lerin altındayım. Return, bu işte recursive burada kullanacağız zaten. Return self nokta, sınıfın içinde olduğum için self dedim bu arada. Is same tree'nin içinde p nokta left virgül q nokta left and şimdi açıklayacağım kodu zaten. Self nokta is same tree p nokta right virgül q nokta right. Şimdi bu kod ne anlama geliyor? Bu arada gönderince zaten kabul edecek. Önden bir gönderelim. Sonra da açıklamaya çalışalım. Şimdi biz şu an ne yaptık? Yani biz neyi return ettik şu an, onu bir tartışalım isterseniz. Şimdi dedim ki ben burada return self nokta is same tree p nokta left virgül q nokta left. Şimdi diyorum ki ben neyi return edeceğim diyorum. Yani buralar bizim aslında hepsi exit condition gibi düşünebilirsiniz. Burada ben neyi return edeceğim diyorum. P nokta left ve q nokta left'e atıyorum. Mesela şuradayız biz. Şu açıklamaya bir gelelim. Mesela 1'e baktı, tamam mı? Önce şu zaten, yani şurası devreye giriyor ilk fonksiyonu çalıştırdık. Burası devreye girdi. Baktı birler aynı mı? Aynı. Yani Farklıysa mesela false döndürüyoruz. Aynı çıktı, true döndü zaten. İkisi de aynı. Düzgünce ilerledik. Sola geldi. Şimdi şu P zaten ilk ağacım. Şu da Q. Soluna geldi. 2'ye 1 oldu mesela. 2'ye 1 olduğunu gördü. Şu an burada ne oluyor biliyor musunuz? İşte return self nokta is same tree diyor ya. Burada 2,1 diye bir şey dönüyor. Yani aslında şuna dönüyor tekrar. Yukarı dönüyor fonksiyon. Aslında bizim P ve Q'muz P nokta left, Q nokta left oluyor. Yani şu P yerine fonksiyon kendi içinde diyor ki sen P nokta left oldun. Diğerine de Q nokta left oldun, onu kontrol ediyor. Böyle ilerliyoruz. Hani aslında linked listlere bağlıyorduk ya mesela işte current eşittir current nokta next. Bunu da bu şekilde hani recursive mantığını da kullanarak bunu bir döngüye sokuyoruz biz aslında. Mesela buraya ne geldi? Atıyorum. Hatta güzel daha iyi bir örnek var mı şu an bulamadım ama. Mesela burası ne geldi şu an şu şeyde? Sollar yani sol taraflar. Birinde 2, birinde 1. Zaten burada patladı. Neden patladı? Zaten and dediğimiz için biliyorsunuz hani bu matematikte de bağdaştırabilirsiniz. Bir şeyde V varsa, V bağlacı varsa doğruya 1 dersiniz, yanlışa 0 dersiniz. Doğru çıkması için bu V bağlacında 1'e 1 gelmesi lazım. Yani 1 ve 1 ancak 1'i bulursunuz. Herhangi birisi 0 ya da ikisi de 0 olursa V bağlacında sonuç 0 dönecektir. Burada da aynı şekilde. Bu zaten birisi koptuğu an zaten hani şey geldiği an, farklı geldiği an burası koptu ve direkt bize 0 döndürdü. Yani 0 dediğinde ne? İşte false'u döndürdü. Aslında bu şekilde zaten mantığı anlayabilirsiniz. Bu arada Big O şeyine de gelecek olursak Big O'larımız ne oldu? O Big O değerlerimiz. Zaman karmaşıklığında bu ağacı hani komple gezdiğimiz için O n olacak. Ne kadar işte ne kadar düğüm varsa n tane node var. N tane bizim de Big O'muz o zaman O n olacak. Ama şey geldiğimiz zaman eğer time değil de space yani alan karmaşıklığı değerine geldiğimiz zaman orada işler karışıyor. Hani nasıl işler karışıyor? Ağacın ne olduğuna göre değişiyor. En kötü durumda O n, hani en doğru durumda da diyeyim O log n oluyor. Bu şekilde Big O değerlerini de ifade edebiliriz. Evet, bu bölümümüzde de LeetCode'un 100 numaralı sorusu olan Same Tree isimli soruyu çözdük. Takıldığınız ya da zorlandığınız bir yer olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.